Hello! Herkese İmra Güzellik'ten merhabalar efendim. Bugün size anlatmayı unuttuğumuz ama en fazla işlem yaptığımız bir işlemden bahsedeceğim. Cilt bakımı. En sevdiğim işlem, kendi ilk uzmanlık alanım ve çok severek yaptığım bir işlem. Şimdi cilt bakımının en özel durumu şudur: derinlemesine temizlik işlemi. Ayda bir yapılır çünkü 21 günde bir cildimiz ölü hücre üretir. Dolayısıyla da bir ay çok uygun bir zaman dilimidir cilt bakımı için. Peki biz bu cilt bakımında neler yaparız? Aşamalarını tek tek anlatıyorum. Öncelikle cilt yapısına uygun bir temizleme ürünü kullanırız. Ardından peeling kullanırız ölü hücreleri ciltten arındırmak için. Sonrasında vapozon dediğimiz bir sistem var. Cilde buhar banyosu yaptırıyoruz ki gözeneklerimiz açılsın. Gözenek açıldıktan sonra da sıkım işlemi yapıyoruz. Buraya kadar cilt bakımımız, yani İmra Güzellik'te tercih ettiğimiz cilt bakımımız manuel cilt bakımı olarak, klasik cilt bakımı olarak adlandırılıyor. Sonra bize hydrofacial dediğimiz bir sistem yardımcı oluyor. Bu sistem nasıl bir sistem? Vakum ve solüsyon tekniğiyle çalışan, gözeneklerin içinde kalmış küçük yağ birikintilerini de temizleyen bir sistem. Ayrıca bu cihazın belli başlıkları var. Lifting başlığı, radyofrekans başlığı ve cooling başlığı gibi başlıkları da var. Eğer cildin ihtiyacı oluyorsa bu başlıklardan da cilt bakımımızın içerisinde destek alıyoruz. Sonrasında cildimizi tonikleme işlemi devreye giriyor. Bunu da gazlı bezle uyguluyoruz. Gazlı bezin partiküllü yapısı bize aktif peelingimizi devam ettirmeye yardımcı oluyor. Akabinde cilde uygun maske uyguluyoruz ve biz bu maskede jel mask tercih ediyoruz normal cilt bakımlarında ki LED terapiye uygunluğu sağlansın. LED terapide de zaten bir önceki videoda da bahsetmiştik. 4 tane ışın sistemi var ve bu ışıklar cilt yapısına göre değişiyor. Bir tanesi rahatlatmak için, bir tanesi akne baskılamak için, bir tanesi sivilce ve sterilizasyon için, bir tanesi de leke baskılamak için. Yani aynı anda hem maskenizin süresini bekliyorsunuz hem de LED terapinin mucizevi işlemlerinden faydalanmış oluyorsunuz. Akabinde cildinizdeki maskeyi arındırıp nemlendirici ve güneş koruyucu kullanıyoruz ve cilt bakımımızın sonuna gelmiş oluyoruz. Yani şöyle 3 tane ayrı bakımı bir bakımda birleştiriyoruz. Sıkım işlemine kadar klasik bakım, sonrasında hydrofacial ve başlıkları tekniği, sonrasında maskeleme ve LED terapi ile 3 farklı bakımı bir bakımda birleştiriyoruz ve kapsamlı bir cilt bakımı yapmış oluyoruz efendim. Regl döneminde gelmemenizi öneriyoruz. Hassasiyetten dolayı haricinde ayda bir önerdiğimiz bir sistem.
Cilt bakımı sistemi bizim en sevilen işlemlerimizden ve FSM şubesinde bizzat cilt bakımlarını ben uyguluyorum. Haricinde şöyle bir şey, tabii ki de öncesinde en önce cilt teşhisi yapıyoruz. Cilt teşhisine göre ve sizin eğer ki bir astım hastalığınız, bir gebelik durumunuz gibi gibi şeyleriniz var ise de buhar seviyesi, açısı, kullanılan ürünler, akneye yönelikse araya bazı artı bakımlar, lekeye yönelikse araya artı bakım solüsyonları ekliyoruz. Ekliyoruz. Olmaz. Ekliyoruz efendim. Şimdilik İmra Güzellik'ten bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.